Dikkat almak için geldim o benim hatunum lan Yo. Uza buradan boks torbası bu kız benim o da beni istiyor Hayır La kız sana sarılarak uyudum günlerini çabuk unuttum Ne zaman? Gel dövüşelim kazanan kızı alsın kendini Tamam kabul deli gibi çalışıp Sevdiğim kız için dövüşmeliyim Rakibim çok güçlü Ama ben olacağım en iyisi Beni çalıştır Kerim can Vur bana vur bana asla acım Onu mahvetmeliyim O kız benim ulan o kız benim bu tarafta havuç var. Bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş başlasın. İyi olan kazansın. Senin işin bitti lan torba. Taraftarlar benimle. Benim taraftarlarım şu an bir mevzuda. Hadi gel boks torbası. Al sana al sana al sana al sana. Bu nasıl hoşuna gitti mi? Vur bana vur bana vur bana vur bana bir şey hissetmedim Benim için dövüş <laughs> Bu da tam kezban çıktı Sevdiğim kıza kezban mı dedin sen? İşim bitti senin hakem <laughs> ne oldu Ya ki oğlum? Kızla ha? Gel kız buraya. Tamam be.